Hava yoluna bir demin gelmişti, bakalım.
Orada ben TAV'ı çıkart Pegasus'u koy demiştim en son.
Evet, %51 civarında TAV yükseldi.
O görüşümü.
Pegasus %23 civarında bir getirisi vardı sene başından itibaren. Türk Hava Yolları %19 civarı bir getirisi vardı.
Doğru.
163 lira TAV, 271.75 Türk Hava Yolları, Pegasus'ta 795 lira 50 kuruş. Burada senaryon değişti mi? Nasıl bir senaryoya sahipsin?
Yok, havacılığı yine korurum ama biraz önce söyledim işte yani TAV çok ucuz diyorduk. O %60 küsür gitti hatta bir dönem. Şu an son durumda kaç dedim?
51 diye gün içerisine baktım ben.
Yani 60 küsür gitmişti bir ara ve
Görebiliyorsan.
Ben görüyorum canım.
o zaman söylemiştik.
51 mi?
Makine niye var zannediyorsun?
51 mi?
Gömleğimiz kirli diye değil.
TAV.
TAV işte
TAV getirirse 51.63. Biraz önce söylediğin rakamlar doğruydu da o yüzden şaşırdım.
yok yıl
Yok yok
Yani hayırdır
içindeki
51.
sen de mi
şey
Ben de 51 dedim.
kullandın diye. Doğru doğru.
yükseğine göre dedim %60 küsürlerdi bir ara getirisi.
Hepsi doğruydu.
O zaman söylemiştik yani TAV'ı çık yerine Pegasus ucuz kaldı.
Beni şaşırtma Üzeyir Doğan.
Yani diğerlerine nazaran Pegasus'a biraz daha yoğunlaş dedik ama havacılık sektörünü genel itibariyle ben beğenmeye devam ediyorum. Yani TAV uzun vadede evet, yok şu an Pegasus'u bir adım daha öne çıkarırım.
Mesela orada bir adım önde TAV diyordun. Hala bir adım önde mi? Adımı değiştirdim.
Yani diğerlerine göre bence biraz iskontolu kaldı.
Bir adım Pegasus.
O tarafta onu tercih ederim. Ama Türk Hava Yolları da portföyde durmaya devam eder. TAV biraz geri çekilirse tekrar değerlendiririm. Çünkü TAV hala ucuz bence.
Yani Pegasus ve Türk Hava Yolları sıralamanı
Karar versen de ucuz mu değil mi?
Ya uzun vadede ucuz ama kısa vadede çok hızlı gittiği için
oluşturacak, doğru mu?
Uzun vadede herkes ölümlü.
onun bir kısa vadeli bir düzeltmesini görecek.
Geçeceksin onu.
Yani kısa vadede TAV'ı tekrar almak için bir düzeltme beklerim.
Yani Pegasus şu an ilk sıranda, Türk Hava Yolları'nı da yanına koyuyorsun.
Aynen Pegasus, Türk Hava Yolları 2. Yani onu koymaya devam ederim havacılık tarafında.
Senin görüşün?
Sen şey yap, ben bugün bir dergiye yorum gönderdim. Oradakileri sana teker teker söyleyeceğim çünkü. Soru benzerdi. Seçime kadar neyle gidersin?
Hı hı.
Ona göre yaparsın diye.
İşte sektör sektör konuşuyoruz.
Peki mesela
Burada söyle.
O da sektör sektör.
bu sektör var mıydı orada?
Havacılıkta Türk Hava Yolları Pegasus'u gönderdim.
Havacılığı söyle, tek tek gidelim. Sıralamada Türk Hava Yolları mıydı?
Türk Hava Yolları Pegasus. Çünkü o tarafta bir de aylık olarak baktığında Pegasus %7 ay başından bu yana %7 satış yemiş. Türk Hava Yolları 3,5. Ama Türk Hava Yolları zaten gitmedi ki.
Hı hı.
Yani 18.88'de yılbaşından bu yana getirirse. Dolayısıyla bana bu geri çekilmelerde bu iki hisse senedinde pozisyon açmam için imkan sağlıyor. TAV tarafının fiyat kazanç ve piyasa defter değeri de biraz yüksek.
Ben yakın dönemde bu arada Pegasus'ta TAV'ın da hiç yatırımcı ilişkileri toplantılarına gitmedim ama ben klasik
Yani onun bayağı bir düşmesi lazım. Bak, bu da Ereğli ile beraber çıkmaya başladı.
yok ondan önce de gidiyordum yani şeye gidiyorduk ama şeyde Pegasus'ta benim gördüğüm en önemli hikaye şeydi ya bu satılan malın maliyeti acayip düşüyor. Ama bu acaba neden düşüyor? Ona bakmıştım Pegasus'ta.
Pegasus satılan malın maliyeti.
Şimdi ya bilet ciroya göre maliyetler.
Yok, açarız, o sistemimiz de var.
Şimdi
Problem yok.
o bende de açık bakıyorum şeye de. Orada en önemli hikaye şu. Yani aslında birkaç tane etken var. Etkenlerden biri şu.
Mesafeler uzuyor. Pegasus'ta gitgide yurt dışı uçuşların ağırlığının artmasıyla beraber ve uçak yakıtlarında kalkış ve iniş ana maliyet diyor.
Güzel işte.
Yani kendi şeylerinde de vardı. Faaliyet raporunda da görmüştüm. Bir yerlerde de gördüm. Diyor ki burası mesafenin uzaması yakıt maliyetlerini düşürüyor. Bu birinci avantaj. İkincisi uçaklar, yeni nesil uçaklar geliyor. Yeni uçaklar. Yakıt maliyetleri diğerlerine göre biraz daha avantajlı geliyor. O taraftan avantaj var ve oradaki gelişim beni bayağı cezbetti. Ben sonuçta marjını ve satışlarını aynı anda arttıran bir şirket benim için bulunmaz Hint kumaşı. Yani o taraftan bakınca o hoşuma gitmişti. O nedenle ben direkt Pegasus'u oradan radarıma almıştım. Ve bir süredir de aslında havacılık sektöründe iyi gidiyor. Ama şu son dönem biraz yavaşlama var.
Ama ben sana kötü bir şey söyleyeyim.
Onu da hani ben telafi edebileceği kanaatteyim. Şimdi ikinci çeyrek geliyor. Arkasında üçüncü çeyrek, yoğun dönem. Yani bu dönemlerde biraz hikaye pozitife dönebilir yine.
Toparlanabilir diyorsun. Bir şey diyeceğim diyordun abi.
Yani net kar marjı haricinde brüt kar marjı da, esas faaliyet kar marjı da, FAVÖK marjı da eksi. Geçen seneye göre eksi. Yani orada bir geri şey var. Geri çekilme var. Pegasus için söylüyorum. Yani önümdeki tabloda.
Yani ne anlama geliyor? Ne dersin bununla alakalı?
Yani toparlanma emaresini diğer çeyreklerde görürsün.
Bak brüt kar marjı %23.85 ama hani bunu
Oluyor. Tamam. Geçen sene 27.40'mış.
27 ama burada dediğim gibi enflasyon muhasebesinin de etkisi de var. Şimdi onu da belki gerçi geçen sene de enflasyon muhasebesinin katkısı var ama bu dönem hani biraz evet şeye baktığın zaman çeyreksel bazda bir yavaşlama var ama genel itibariyle geçen sene aynı dönemine göre bakıyorsun da genel olarak ama trende bak.
Yıllık yıllık çeyrek söylemiyorum.
Yani 2021'de bu rakam, bahsettiği rakam eksi 43'lerde.
Ya beni ikna etmen gerekmiyor. Yatırımcı ikna et. Beni ikna edemezsin.
Yani eksi 43'lerden artı 23'e geçmiş. Yani 2021'den bugüne kadar olan süreç. Hani oradaki gelişim inanılmaz. Yani burada 2 puan düşmesi çok bir anlam ifade etmiyor bence. Oradaki çıkışı göz önünde bulundurduğun zaman. Diğer marjlara baktığın zaman da yani 2021'deki rakamlara bak, 2020'lere bak, yani oralardan sonraki rakamlara bak.
Sen bak oğlum, hayret bir şey.
2022'ye vesaire. O zamana göre çok ciddi artış var. Şimdi hani 1-2 puan düşmesi belki hani zirveden şeydir ama
Yok sen toparlıyor dedin ya, ben o yüzden diyorum. Toparlama o 3 tanesinde yok. Net kar hariç.
son çeyrek
Ama sende de Türk Hava Yolları ve Pegasus.
Var.
Tamam.
var.
Tabii onda sıkıntım yok benim.
Bankalara bakalım. Bankacılık, banka şirketleri gelsin. Bu arada gitti gitti dediğimiz bankalar %11 civarında bir hareket yapmış sene başında itibaren.
Gitti.
Akbank 40 lira 56 kuruş.
Gitti ama işte.
Evet. %2.97 mecaz anlamda. Garanti Bankası 61 lira 65 kuruştan bugün kapanış yapmış. 2,5 düşmüş. Halk Bankası günün büyük bir çoğunluğu artıdaydı ama eksi de tamamlamış. Vakıfbank yataydı, %1 düşmüş. Yapı Kredi %2'nin üzerinde değer kaybı yaşarken İş Bankası'nda bu kayıpların boyutu %1.98'de. Diğer sayfaya da bakalım. Tüm bankaları da böylece görmüş olalım.
İş Bankası 10 lira 39 kuruştan bu kapanışı yaptı. Kalkınma, Albaraka, ICBCT, Şekerbank hepsinde düşüş var. QNB %0.9, TSKB %0.6 yükseldi.
Bankacıların bu hafta bir beklentisi vardı ama pek şu ana kadar bir şey çıkmadı. Yani böyle geçen haftadan gelen, yani böyle piyasada dedikodu biraz bir sektör hareketlendi mi, bir şey oldu
Ha, geçen haftadan gelen. Ha.
He, senin de
mu? Hani
İşte geçen hafta işte
yayın arkasında söylediğin hatırlıyorum.
bir ara şeyler vardı, Katarlar vardı.
satılacak matılacak şey.
Hangi sektör yükselirse Katarlar buradan bunu alıyormuş diyorduk. Şimdi geçen hafta da yine bir bankayla ilgili bu tarz piyasada bir dedikodu dolanmaya başladı. Gerçi herhalde bir 6 aydır dolanıyor herhalde bu dedikodu kabaca.
Var var.
Ama işte geçen hafta artık bu hafta son şöyledir böyledir. Şimdi piyasa bankalar biraz düşmeye başladı. Dedikodular da yine kesildi. Hatırlarsan geçen hafta da söylemiştik yani piyasa iyi olduğu zaman ya da bir şirket iyi olduğu zaman eğer piyasa
Hı hı.
Hemen gelir
anlam yükleyemiyorsa niye iyi bir haber var mı? Yok, bulamıyor. O zaman diyor ki o zaman diyor kesin diyor biri çıkıyor.
Vardır, vardır, vardır. Hani şu vardı ya, çekmeceden çıkaralım onu.
Oradan çıkıyor geliyor. Düşmeye başladığında da herkes unutuyor. Bu hafta kimsenin bir ses soluğu çıkmadı. Yani en azından böyle bir haber duymadım. Böyle bir şey varmış ne diyorsun diye arayan olmadı.
Şu kompozisyonda da olmaz zaten.
Ama ya ben hala bankaları potansiyel görüyorum açık söylemek gerekirse.
Hangilerini öne çıkarıyorsun abi peki?
Ya özel bankalar bence daha cazip şu aşamada. Burada Akbank olur, Yapı Kredi olur, Garanti olabilir belki. Garantinin gerçi likiditesi düştü eskisine nazaran ama yani hala izlenebilir. TSKB'yi zaten hep söylüyoruz. Yani potada dursun. Yani şu mevduatlı zorunlu karşılıklı odur budur hiçbirinden etkilenmiyor. O açıdan oldukça pozitif. Yani bunlar durabilir. Ama şunu da söylüyorum yani geçen hafta da konuşmuştuk. Bankaları trade ediyorsan ya bankanın bilançosu iyi mi gelir, o mu düzenleme mi gelir, bu mu düzenleme? Evet, o düzenleme bu düzenleme kısa vadede etkiliyor ama eğer sen ülkenin risk priminin düşeceğini, yabancının buraya geleceğini düşünüyorsan, yani ülke ekonomisine dair, makroya dair pozitif bir beklentin varsa o düzenleme de gelse, bu düzenleme de gelse o bilançoda bu bilançoda bankalar gidiyor. Yani bankayı trade ederken ülke ekonomisiyle üst üste koyman lazım. Ülkeye yönelik beklentiler pozitif, banka al. Ülkeye yönelik riskler artıyor, banka sat. Şimdi niye bankayı almıyorlar? İşte seçim var. Yabancı seçimi bir risk unsuru olarak görüyor. Niye risk unsuru olarak görüyor? O konuda hiçbir fikrim yok. Çünkü ben bu yerel seçimlerin gerçekten hani şurada yerel seçime kaç gün kaldı? 17 gün mü kaldı?
Evet.
Biz içeride bile o atmosferi hissetmiyoruz. Yani ben yerel seçim ya da seçim atmosferini eskiden olduğu kadar hissetmiyorum. Vatandaşta herhangi bir heyecan oluşturduğunu da düşünmüyorum.
Yerel seçim normal değil mi?
Yani bir şeyin değişeceğini de düşünmüyorum. Yani yerel seçimlerden sonra hani çok marjinal bir seçim sonucu görürsek elbette senaryo değişir.
Mesela marjinal dedi.
Marjinalden dediğim mesela büyük illerde şöyle 5'er 6'şar puanlık iki taraf lehine de olabilecek bir sonuç. Ya çok yüksek ya çok negatif.
Yani çok negatif ekonomi politikalarının belki devamlılığını zorlayabilir iktidar açısından. Çok pozitif de hazır bu desteği almışız, bir anayasa referandumu vesaire de araya sıkıştıralım olabilir. Yani o açıdan dengeli bir seçim bence çok sonuç değiştirmeyecektir. Ha, o denge değişir mi? Ben değişeceği kanaatinde değilim. Yani iyimser bir tahmin koyayım. Yani bazı yerlerde şu kaleme adayı gösterse biri partiden dolayı ona oy verilebiliyor ve orası çıkabiliyor. Yani iki taraf için de geçerli bu. Yani insanlar siyaseten öyle bir kalıplaştı ki yani şeyi değiştirmiyor.
Evet.
Yani tercihlerini değiştirmiyor. Hele ki yerel seçimde bunun çok agresif bir değişiklik getireceğini düşünmüyorum açıkçası.